Herkese hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft PE Survival'a başlıyorum. Evet, bir süredir Minecraft oynuyordum ve neden Minecraft'a başlamayayım dedim. Evet, şimdi hemen ben bir <laughs> normal görüntüyü alayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> az önce girdim ben de bu haritaya, daha yeni geldim. Şöyle <laughs> buz biyomu var yakında. Yani burası buz biyomu işte. Yani şurası. Oğlum burası nasıl bir yer ya? Evet, onun dışında evet, güzel bir survival falan olacak. Evet, bak şey düştü. Evet, yavaş yavaş gelişeceğiz işte. Yerde de var zannettim. Şey toprakmış o. Evet, yavaş yavaş gelişiriz. Falan filan. Şöyle şunu da kıralım. Video dışı ara sıra oynarım ben bunu da. Şunu da kır. Şimdi bir iki saniye önce şey yapayım. Dur. Da şöyle bir tane yap. Şuradan hemen şunu yap. Gel bunu yap. Bunu yap. Bunu yap. Gerisini yapmaya gerek yok. Şöyle ben video dışı gezerim. Düzgün bir alanda bulmaya çalışırım. Yaşayabileceğimiz daha açık bir alan, böyle burada yaşamayalım istiyorum. Yani. Çünkü çok fazla ağaç var. Bunları kesene kadar bayağı uzun zaman geçer. Onun dışında arkadaşlar şeyi açtım. Keep inventory açtım. Siz de yorumlarda belirtin. Açmam iyi mi oldu kötü mü? Yani nasıl diyeyim? Kapatayım. Yani kapatayım mı açık mı bırakayım? Bismillah. Sen ne ara çıktın lan oradan, korktum. Dur ya, koyun kesek de. Şöyle. Evet, Minecraft'ta başlayalım. Şöyle senin şeyini alıp. Şöyle hemen hızlıca hızlıca kıralım. Evet. Onun dışında kocaman bir şey yaparız işte. Bu arada ben hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koordinatları açtım. Buranın bir koordinatının şeyini alayım, ekran görüntüsünü. Evet, aldım sanırım. Bir de buradan alacağım. Şöyle. Alamıyorum. Evet, aldım. Evet, şöyle bir ah be, vurdurduk. Full damage yedik.
Onun dışında ağaç toplayacağım işte, şunu şey diyelim. Etrafta koyun yok mu ya? Geceyi bekleyemem. Gecenin bitmesini. Şöyle. Ben konuşmadım. <laughs> Neden konuşmadım bilmiyorum. Ah be. Lan oğlum yüzsene. Heh. Şöyle çıkalım. Al bakalım bunu. Bunlar da yemek ihtiyacımızı karşılarız şimdilik. Koyun. Ah be. Tavukmuş o. Aa bak bu ağaçlar. Benim en sevdiğim ağaç türlerinden birisi de şu ağaçlardan. Arkadaşlar. Söyleyeyim. Yani bu ağacı ev yapımında kullanabilirim açıkçası. Ama öncelikle bir şey mi yapsak? Bakayım güneş nerede? Tamam. Öğle vakti şu an sanırım. Yani şöyle az bir kasma ve şey kasıp. Toprak değil. Yok. Taş. Şöyle. Kıralım. Evet. Şu mantardan da alayım, ne olur ne olur. Heh, almışım. Ben bunu bir an almadım zannettim. Crafting table almadım zannettim. Ne yapacaktım ben? Heh, önce şundan yap. Sonra gel bana bundan yap. Bir de bundan yap. Şunların yerini değiştirdim. Birazcık daha kasayım. Taş. Evet. Şuradan taş kasalım da sonra lazım olmasın çok. Bakayım ne kadar olmuş. 15. Biraz daha kasayım. Şöyle. Evet. Biraz odun kasak. Allah. Yün yok. Geceyi nasıl atlatacağız acaba? Eğer yün bulursam çok güzel. Ama bulamazsam kötü. Dur hatta ben şunu bir alayım da.
Bu arada şey, çam mı bu? Çammış bu. Ben şey zannediyorum. Neydi o? Koyu meşe zannediyorum. Koyu meşeyi daha çok seviyorum ben. Lan çammış bu. Neyse madem koyun arayayım ben. Ben şöyle düştüm. Koyun arayalım arkadaşlar. Hatta ben koyun bulunca geleyim. Ya da hatta devam edelim ya. Şöyle. Koyun. Koyun yok. Köy möy bulursak <laughs> yatağımı çalarım. Bu ne lan? Tapınak mı buldum yoksa? Lan tapınak mı buldum? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Dur şöyle bir çıkalım. Yo, tapınak değilmiş, tamam. Devam. Ulan tapınağın yanında mı doğdum dedim bir ara. Şöyle gidelim. Koyuncuk. Aha tilki. Keseyim bakalım tilkiden ne oluyor. Dur lan. Kaçtı. Çok hızlı kaçıyor. Neyse bırakacağım onu gitsin. Kar biyomu da var. Vay be. Buz biyomu bulduk. Kar biyomu bulduk. Koyun bulamadık. <laughs> Koyunsuz. Geçiyor. Geçiyor. Allah, konuşamadım. Ha, buz olmuş lan burası zaten. Aa, açlıktan geberiyor. Şunu ya. Çiğ çiğ yiyecek ama yapacak bir şey yok. Azıcık koşmam lazım. Şöyle. Tavşan var. Tavşik. Tavşik. Öldü. <laughs> Hayır, akşam oluyor. Olmaz. Ne yapacağız? Hemen bir koyun bulsak iyi olacak ama koyun yok. Ve ben birazdan epey acıkacağım. Evet, akşam oluyor. Çok güzel oluyor. Köy möy yok mu bari, köy möy olsaydı. Ya gece gece Neyse ben bir şu geceyi atlatacak bir sığınak yapayım kendime de.
<laughs> Burada geceyi atlatacağım arkadaşlar. Sabah olsun geri dönüyorum ben. Of, ne kadar zamandır bekliyorum. 8 dakikada bitmiyor muydu gece? 8 dakikada da gündüz bitmiyor muydu? Neden? Lan bit artık hadi. Neyse bitince geleceğim, çok sıkıldım. Evet, sonunda sabah olmayı başardı. Bakıyoruz. Evet, canavarlar da ölüyor. Burası da böyle şey. Tövbe tövbe, ne oluyor lan? O ses neydi? Her neyse gidelim. Burası da böyle daha önceden yaptığımız bir yapı olsun. Belki geliriz tekrardan buraya kar toplamak için. Bismillah, örümcekmiş. Creeper. <clears throat> Evet, Creeper'dan da kaçalım. Şöyle. Şöyle bir gidelim bakalım. Huş ağaçları var. Huş ağaçlarının oraya gidelim. Belki buraya yaparım evi ya da ben video dışı biraz gezinirim. Bulurum daha güzel bir yer. Oraya yaparız evi. <clears throat> Evet. Geldik istediğimiz adaya. Tabi açlıktan karakter geberiyor. Evet, bunları da koyalım. Belki huştan yaparız evi. Huş ağacı ve koyu meşe ağacını çok severim. Oyun şey Minecraft'ta. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Tekrardan az önce koyu meşeyi söylemiştim sadece. Şimdi aklıma geldi. Huş ağacını da seviyorum. Tamam, iki koyun hallettik. Tamam, oh be, sonunda. Şöyle yatağımızı da yapalım. Oh be, mis gibi yatak. Yatağımızı da yapmış olduk. Yaptık da yatağı yaptık ama açlığa az. Aa doğru, açlık için de sıkıntı yok. Dur. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bu arada buraya ne atalım? Bunu atalım mesela. Şu yemekler pişe dursun, ben de ağaç toplayayım. Ve sonra bölümün sonuna gelelim. Devamı da bir sonraki bölümde. Evet, ağaçları toplayalım biraz.
Arkadaşlar yorumlarda yazın. Ben eve video dışı mı yapayım yoksa videoda mı yapayım? Sıkılırsınız diye, sıkılmayın diye video dışı mı yapayım yoksa sıkılmaz mısınız? Videoda mı yapayım? Yani onu bana yorumlarda yazın. Evet. Demiş olduk. Evet, şu huş ağacının yapraklarını birazcık kıralım da belki şey düşer. Bakıyoruz, düştü mü, düşmemiş. Aa, bu arada yemeklerimiz de pişmiş. Şunları da yiyek artık. Evet. O bak orada kurt var. Sonraki bölümlerde de belki öldüreceğiz. Aha bir tane çıktı, tamam. Evet. Evet madem arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bir sonraki evet dediğim gibi siz bana yorumlarda yazın. Bir video dışında mı yapayım evi yoksa video içinde mi? Onu yazın. Ona göre ben evi hallederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma yeniyseniz abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın ve bay bay.